Merhabalar, Benetton'un yeni sezon ürünlerinden biri bu. Aslında malzeme yeni çünkü modeli Benetton'un çantalarını özellikle takip eden siz değerli müşterilerimiz hatırlayacaklardır. Model başka koleksiyonlar içerisinde de var. Var olma sebebi de modelin çok kullanışlı olması. Genelde çünkü bu tür body bag'ler, vücut çantaları çok abartılı ebatlı yapılıyor ya da basit bir görünümde de yapılıyor. Bu çanta öyle değil. Hem görsel olarak çok güzel, sadeliği içerisinde bir farklılığı var. Hem ebat olarak da çok başarılı. Çünkü bunlar göğüs altında kalan böyle çapraz asıldığında çantalar olduğu için kaba estetikten yoksun olmaması gerekiyor genelde. Benetton bunu yakalamış. Diğer birçok marka bundan uzak modeller tasarlamışlar. Bu çanta öyle değil. Zaten malzemenin yumuşaklığı o vücut ergonomisine uyumu çok güzel bir şekilde sağlıyor. E, pratikte el altında olmasını istediğiniz şeyler için bakın yardımcı gözleri de var. Arka kısmında, size dönük kısmında fermuarlı bir cebi daha var. Ana bölmesi gayet güzel. Yine içinde fermuarlı bir göz daha var. E, tarz zenginliği var çantada. E, renkler çok güzel. Çok ara renkler kullanılmış. Sitemizde incelediğinizde göreceksiniz. Renk mefhumu olmadan neredeyse tüm kombinlerinizde size eşlik edebilir. Askı yönünü değiştirebiliyorsunuz. Yani sağlak ya da solak olma, solak olma durumunuza göre ya da işte kıyafetinizin tarzına, biçimine göre değiştirebilirsiniz. Şu arkadaki tokası yardımıyla askının yönünü değiştirip e, sol taraftan da e, takabilirsiniz. E, sipariş vermeniz durumunda da e, hızlıca kargo ediyoruz. Depomuzdaki hiç açılmamış ürünleri son bir defa sizin için kontrol edip adresinize hızlıca sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanın.